birliktir. Tahvid dedi. Ne zaman benim, kaçan benim, hepimizin aklı, aklı dili, kalbi ve yaptıkları Cezağın işlerimiz aynı olursa bir olursa o zaman tevhid edin ana <Sessizlik> Aynalada küllü dünya dırsır, dünye, dırsır, dünye, dırsır <gülüyor> <gülüyor> Allah hepimizi bu mübarek de, bu mübarek ülkede tevhid ehliyiz. Orada da biz var bu tevhidimizde bir <laughs> kısım <laughs> bir <laughs> Selamun aleyküm. Selamun <laughs> aleyküm. <laughs> <laughs> Selamun aleyküm.